Erciyes'in eteğinde parlayan yıldız Kayseri Develi. Can Gezikolikler, bu seyahat durağımızda ziyaretçilerine adeta tarih dersi veren Aşık Seyrani'nin toprağı, Kayseri'nin merkez ilçelerinden sonra en büyük ilçesi olan Güzeller Güzeli Develi'deyiz. Bir yerlere gitmek istediğinizde mutlaka o yerin tabii güzellikleri, manzarası, verdiği huzur ve bize kattığı unutamadığımız anıların olmasını isteriz. Bunun yanı sıra tarihi dokusuyla da bizi etkilemesi tabii tercihlerimiz arasındadır. Her yörenin kendine özgü güzel farklılıkları bizi biz yapmaktadır. Şimdi bize kalan ise bu cennet vatanın her karışını gezmeliyiz. Tarihiyle, doğasıyla, kendine özgü geleneksel değerleriyle yaşamın anlamını inşallah tekrardan anlayabileceğimiz bir yere, Kayseri şehrimizin güzeller güzeli ilçesi Develi'ye yolculuk etmeye hazır mısınız? Haydi bakalım, sizlere daha fazla sızlatmadan geçelim tarihi serüven yolculuğumuza. Gezimizde geçmişin izlerini tam da burada taşıyan tarihin gizemli mekanı Ağzı Güzeller Roma Mezarları, gizemli miras Fraktin Hitit Kaya Anıtı, müthiş heybetiyle Gereme Harabeleri, ilim yuvası Hamidiye Medresesi, yeşilin ve suyun ahengiyle Elbiz Parkı, buz gibi doğal kaynak suyu Homurlu Şelalesi, Bizans'ın güven noktası Zengibar Kalesi, doğanın adeta bize armağanı Sultan Sazlığı, yüzyıllara meydan okuyan Havadan Külliyesi, tarihi gizemli Roma Köprüsü, muhteşem ambiyans doğa harikası Soysallı Büğleyen, ziyaretçilerine kendine hayran bırakan Şahmelik Tüf Kayalıkları, mimari dokusuyla göz dolduran Ay Göstern Evleri, heybetli duruşuyla Zile Tümülüsü, eşsiz motifleriyle Ulu Camisi'nden siz kıymetli can gezikolikleri hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Tarihe ev sahipliği yapan kadim şehir Develi. Buram buram tarih kokan Develi, yüzyıllarca birbirinden farklı birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Öyle ki Helenistik dönemden bu yana Romalılar, Bizanslılar, Osmanlı ve günümüze tüm tarihiyle tanıklık etmiş bir şehirdir.
İlk yerleşim tarihinin zamanı tam net olmasa da Develi ve çevresinde eski dönemin izlerini taşıyan yerleşim izleri görülmektedir. Nitekim milattan önce bin iki yüz yıllarda Hitit Krallığı'nın yıkımıyla birlikte Anadolu'yu Frigler ele geçirmiştir. Pers hükümdarlığının egemenliği altında olan Kayseri ilinin sınırları içerisinde Develi de bulunmaktaydı. Özellikle Bizanslılar Erciyes'in güneyindeki eteklerde yer alan Gereme'yi özel bir koruma bölgesi ilan etmişlerdir. Selçukluların bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın sonunda Anadolu'ya yerleşmeleri Develi ilçesini bir merkez haline getirmiştir. Daha sonralarında Karamanoğulları Beyliği'nin bünyesine katılan Develi bin dört yüz yetmiş dört tarihinde Osmanlı egemenliğine girmiştir. Eski adı Everek olan Develi bin sekiz yüz elli altı tarihinde Bucak iken bin sekiz yüz yetmiş tarihinde kaza statüsüne gelmiştir. Kadim Develi'nin coğrafi yapısı. Güzeller güzeli kadim ilçemiz Develi, Kayseri ilimizin en büyük ilçelerinden biridir. İç Anadolu'nun Orta Kızılırmak bölgesinde yer almaktadır. Dağların şahı Erciyes'in altı kilometre güney kısmında bulunmaktadır. Karasal iklimin hakim olduğu ilçede kış mevsimi kar yağışlı ve oldukça soğuk geçmektedir. Yaz mevsimi ise kurak ve sıcaktır. İlkbahar ve yaz mevsimi yağış miktarının fazla olduğu mevsimlerdir. Yüksek bölgelerinde irili ufaklı orman alanları olsa da geneli çalılık ve bozkırdır. Bölgede meyvecilik ileri derecede önemli hale gelmiş olup meyve bahçeleri de oldukça gelişmiştir. Kıymetli toprakların sahibi Develi'nin ekonomisi. Develi şehrimizin en önde gelen gelir kaynağı tarım ile hayvancılıktır. Develi'de oldukça büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın yanı sıra kanatlı hayvan üretimi de yapılmaktadır. Aynı zamanda Develi şehrimizde geleneksel olarak el sanatları da yoğun ilgi görmektedir. Köylerinde halıcılık ve hasırcılık da işlenmektedir. Yalnız ilçemizde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında açılan Saray Halı Fabrikası Türkiye'de üretim yapan üç firmadan bir tanesi olma özelliğini taşıyıp ilçede büyük bir iş istihdamı sağlamıştır. Zengin topraklara sahip olan Develi'de fazlasıyla ponza, kurşun ile çinko yatakları bulunmaktadır. Sanayisinin de geliştiği şehirde yurt içi ve yurt dışına da üretim gerçekleştirilmektedir. Esrarengiz gizemli mekan Ağzı Güzeller Mahallesi Roma Mezarları. Develi şehrimizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden olan Ağzı Güzeller Roma Mezarları Kayseri ilimizin Develi ilçesinin Ayşepınar köyünde yer almaktadır. Helenistik Roma döneminden itibaren birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Mezarların cephe yükseklikleri yaklaşık iki buçuk metre olup kemerli olan cephelerin yan taraflarında bulunan mezarlarda ölülerin simgelendiğinin düşünüldüğü motifli bezeler yer almaktadır.
Gizemli Miras Fraktin Hitit Kaya Anıtı. Hitit kraliyet ailesine ait olan ve zamana adeta karşı koyan kaya anıtı Kayseri ilimizin Develi ilçesine bağlı Bakırdağı mahallesi civarında yer almaktadır. Tarihi Fraktin Hitit Kaya Anıtı'ndaki kabartma resimler ile hieroglif yazılar sizleri binlerce yıl öncesine götürecek fotoğrafları çektirmeye zorluyor. Develi'ye geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken bir şaheser. Müthiş heybetiyle Gereme Harabeleri. Geçmişin izlerini bizlere taşıyan Gereme Harabeleri, Kayseri ilimizin Develi ilçesinin Erciyes Dağı'nın etekleri kısmında yer almaktadır. Harabeler Bizans, Hitit, Roma, Asurlular ile Frigyalılar gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Geçmişte insanların yaşadıkları yerleri, ulaşım sağladıkları yolları, yaşam koşulları gibi hepsini gözünün önüne getirmek isteyen, acaba nasıl şehirlerde yaşıyorlardı sorusunu betimlemeye çalışan ziyaretçilerin ilk durağı Gereme Harabeleri, Türklerin egemenliğine bin yetmiş bir tarihine geçerek bugünlerde yayla olarak kullanılmaktadır. Mutlaka buraya uğrayıp o kokuyu, bu manzarayı tatmanız gerekiyor. İlim yuvası Hamidiye Medresesi. Medreselerin baş tacı olan Hamidiye Medresesi, Develi ilçemizde Şıh Mahallesi civarında yer almaktadır. Ulu Hakan ikinci Abdülhamit Han'ın nakdi yardımıyla yapılmış ve bölge medresesi olarak konumlandırılmıştır. Tahminen bin sekiz yüz doksan üç tarihinde inşa edildiği düşünülen medresenin dıştan dışa uzunluk mesafesi elli çarpı kırk metre kadardır. Yeşil ve suyun ahengi Elbiz Parkı. Doğa harikası eşsiz güzellik Elbiz Parkı, Develi ilçemizin İbrahim Ağa Mahallesi civarında yer almaktadır. Develi'nin o mistik ve tarihi havasını soluduğunuz, müthiş fotoğraflar çektirdiğiniz, tabi biraz da yoruldunuz. Acaba nerede dinlenip şöyle güzel bir çay içsek diye düşünüyorsanız hemen biz söyleyelim: Elbiz Parkı. Buz gibi doğal kaynak suyu Homurlu Şelalesi. Buz gibi serinliğini hissedeceğiniz doğa harikası güzellik Kayseri ilimizin Develi ilçesinin İbrahim Ağa Mahallesi civarında yer almaktadır. Develi merkeze uzaklık mesafesi yaklaşık kırk kilometredir. Develi İç Anadolu'da olsa da aslında tüm iklimleri iç içe yaşayan bir şehrimizdir. Hele ki yaz aylarında geldiyseniz İç Anadolu'nun biraz olsun sıcağından kaçmak, serinlemek isterseniz, yer altından gelen buz gibi kaynak suyundan kana kana içmek isterseniz işte burası tam size göre Homurlu Şelalesi. Bizans'ın güvenlik noktası Zengibar Kalesi. Zamanında Bizans'ın en gözde kalesi olan Zengibar Kalesi Kayseri ilimizde Develi ilçesinde yer almaktadır. Döneminde Bizans'ın askeri bakımdan önlem aldığı ve halkını korumak amacıyla inşa ettirdiği Zengibar Kalesi Develi'ye hakim olacak bir şekilde ova üzerinde yapılmıştır. Maalesef günümüzde kalenin sadece bir bölümü kalmıştır. Gün batımında Develi'yi izlemek ve tarihi kalıntıları incelemek isterseniz buraya mutlaka uğramalısınız. Doğanın bizlere armağanı Sultan Sazlığı. Eşsiz doğa harikası tabii güzellik Sultan Sazlığı, Develi Yeşilhisar ile Yahyalı ilçelerinin arasında yer alan sulak bir bölümdür. Kendisi Türkiye'nin en önde gelen kuş cennetlerinden bir tanesidir. Sazlıklar ile örtülü olan alanın büyük bir kısmında küçük adacıklarda yer yer bulunmaktadır. Tuzlu ve tatlı su ile birlikte ekosistemin ahenk içinde olmasının neticesinde Sultan Sazlığı alanı içerisinde bulunan çok fazla kuş türü ile de epeyce zengin bir sayıya sahiptir. Yüzyıllara meydan okuyan Havadan Külliyesi. Tarihi güzellik Develi ilçemizin Havadan Mahallesi civarında yer almaktadır. Tahminen bin üç yüz tarihinde inşa edildiği bilinmektedir. Külliyenin iç tarafında Şeyh Hacı İbrahim Efendi'ye ait türbe bulunmaktadır. Türbenin kubbesi sekiz köşelidir. Eyvanlı girişi olan Havadan Külliyesi'nin avlusu, mutfağı ve bir de mescidi bulunmaktadır. İçinde yer alan türbenin sahibi Şeyh İbrahim'in zamanın din adamı ve aşiret reisi olduğu söylenmektedir. Merkezden gayet uzak bir yere yapılan külliyenin zamanında Moğol istilasından kaçan halkın barındığı mekan olarak kullanıldığı da bilinmektedir. Tarihin gizemli Roma havuzu ve köprüsü. Romalılardan bizlere miras kalan gizemli havuz Develi ilçemize bağlı Kızık köyünde yer almaktadır. Elbiz Parkı'nın içerisinde bulunan Roma Köprüsü ve havuzu geçmişiyle oldukça kendisine hayran bırakmaktadır. Elbiz adı da Romalılardan günümüze kadar değişmemiştir. Romalılar için Elbiz su kaynağı, şifalı olduğu için önemli bir yere sahipti. Erciyes Dağı'nın eteklerinden süzülen kar sularını burada biriktirerek su ihtiyaçlarını gidermekteydiler. Bir rivayete göre Bizans kralının kızı çok sık hastalanır. Kral kızı için bir kulübe ve bir de bu havuzu yaptırarak kızının burada dinlenmesini ister. Kralın kızının ise buranın havasından ve içtiği sudan şifa bulduğu söylentiler arasındadır. Eğer buralara kadar gelirseniz mutlaka buraya uğrayıp nefeslenin. Çayınız, kahveniz için Develi cıvıklısı yemeği de unutmayın. Muhteşem bir doğa harikası Soysallı Büğleyen. Doğal güzellik Soysallı Büğleyen Develi ilçemize bağlı Soysallı köyünde yer almaktadır. Develi merkezi uzaklık mesafesi yaklaşık on iki kilometredir. Sultan Sazlığı'ndan beslenmektedir. Sevdiklerinizle şehrin gürültüsünden uzak kalıp şöyle bir kafa dinlemek isterseniz doğru adrestesiniz. Soysallı Büğleyen'de siz değerli misafirler için yemek yiyebileceğiniz kır lokantası, kamelyası, çeşmesi, mescidi, tuvaleti, otoparkı bulunmaktadır. Yine ahşap köprüleri ve ahşap iskelesiyle de gün batımını buradan tamamlayabilirsiniz. Ziyaretçilerine kendisini hayran bırakan Şahmelik Tüf Kayalıklar.
Bir benzeri daha olmayan Şahmelik Tüf Kayalıklar Develi ilçemize bağlı Şahmelik Mahallesi civarında yer almaktadır. Develi merkezi uzaklık mesafesi yaklaşık on beş kilometredir. Hititlerin bir söylentiye göre oyarak yaptıkları yedi katlı olduğu bilinen yeraltı şehrinin alt tarafından geçmekte olan suyu kullandıkları söylenmektedir. Ve sonraki zamanlarda da Roma, Bizans ve Selçukluların kullandığı bilinmektedir. Sümeyen Dağı'nda yer alan bu gözenekler ise güvercin yuvalarıdır. Mimari dokusuyla göz dolduran ay gösteren evleri. Tarihin izlerini halen taşımakta olan ay gösteren evleri Develi ilçemizde yer almaktadır. Rusların Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra kurdukları Ermeni komiteleri ve cemiyetinin amacı Osmanlı Devleti'ni yıkmaktı. Develi bu cemiyetlerin Anadolu'da en önemli merkezlerinden biridir. Taşnak ile Hınçak Cemiyeti Türkleri yok etmek için kullanacakları topları Develi'de yapıyorlardı. Burada kalan Ermeniler ise barınmaları için bu tarihi evleri kendileri için inşa etmişlerdir. Heybetli duruşuyla Zile Tümülüsü. Anadolu'nun piramitler arasında olan Zile Tümülüsü Develi ilçemize bağlı Zile köyünde yer almaktadır. Yüksekliği yaklaşık otuz beş metre olup çevre genişliği ise üç bin metredir. Develi merkezi uzaklık mesafesi yaklaşık on kilometredir. Tümülüsün bulunduğu Zile köyü Hitit, Bizans, Roma, Selçuklulara ve de Osmanlı Devleti'ni misafir etmiş bir medeniyetler zengini köydür. Hatta İpek Yolu ile Kral Yolu bölgeyi ticaret bakımından daha da önemli hale getirmiştir. Eşsiz motifleriyle bezenmiş Ulu Cami. Tarihi mimari yapı Develi ilçemizin Cemi Kabir mahallesinde yer almaktadır. Milattan önce bin iki yüz seksen iki senesinde inşa edilmiştir. Mimarı tam olarak bilinmeyen Ulu Cami düz kesme taşlarıyla örülmüştür. Tam bir Osmanlı mimarisinin kullanıldığı mabette eşsiz güzellikte işlemeler, motifler caminin her tarafında görülebilmektedir. İç tarafı bolca kemerli olan ibadethanenin iç planı oldukça diğer camilerden farklı bir yapıya sahiptir. Akustiği de eşsiz olan cami günümüzde halen ibadethaneye açıktır. Türk Halk Edebiyatı'nın önemli ismi Aşık Seyrani. Aşık Seyrani özellikle tasavvuf, dini içerikli şiirlerle birlikte nispeten sade bir üslup ile kalem aldığı taşlama ve bunun yanı sıra farklı sosyal içerikli şiirleriyle halk edebiyatında oldukça önemli bir yer edinmiştir. Seyrani gizemli halk şiirinin üstadı, taşlamacılığı, yergiciliği ve bunları şiirsel yapıdan uzaklaşmadan bize göre tabii ki Türk edebiyatına göre de çok güçlü bir ozanımızdır. Seyrani, Kayseri'nin günümüzde Develi, daha önceleri Everek olarak bilinen ilçesinde doğduğu ve yine doğduğu ilçe Develi'de vefat ettiği bilinmektedir. Yüce Allah'tan kendisine rahmet diliyoruz. Tarihi kent Develi'nin ünlüleri. İş adamı İzzet Özilhan. Ünlü sanayici ve iş adamı İzzet Özilhan, Kayseri ilimizin Develi ilçesinde bin dokuz yüz yirmi tarihinde dünyaya gelmiştir. Hak yolunda dava adamı Mustafa Asım Köksal. Kendisini ilme adamış olan bir gönül dostu olan Mustafa Asım Köksal, Kayseri ilimizin Develi ilçesinde bin dokuz yüz on üç tarihinde dünyaya gelmiştir. Hafız olan babasının çalışmak için Arjantin'e gitmek zorunda kalması üzerine tam yirmi iki yıl hiç dönmeyen babasını görmeden hayatını yaşamak zorunda kalmıştır. Develi'nin muhteşem damak tatları. Efsane mi efsane, dillere destan Develi cıvıklısı. Patent tescili bile yapılan bu muazzam lezzet coğrafi işaretli yerler kapsamındadır. Teşbihte hata olmasın ama görünüş itibariyle pideye benzeyen bu lezzet tat olarak benzersiz bir deneyim sunmaktadır. Öyle özel bir lezzet olduğu için Develi cıvıklısının kendine has fırınından hazırlanışına, servisi ve içeriğine kadar detaylı tasviri bulunan fermanı bile bulunmaktadır. Şifa deposu pırtın pırt. Kavrulan soğanların içine salça karıştırılarak kavrulur. Kavrulan soğanlara haşlanmış kuşbaşı etler, nohut ve yarma katılarak haşlanan et suyu ilave edilir. Sarımsağı da tuzu katılan yemeğin içine en son asma yaprakları ince ince doğranarak altı kapatılıp dinlenmeye alınır. Her yerde bulamayacağınız dinlenen pırtın pırt yemeğini tatmadan ayrılmayınız. Damaklarda iz bırakan tandır böreği. Öncelikle kıyma ile soğan yağda güzelce kavrulur. Sonrasında pul biberi, karabiberi ve maydanozu katılarak güzelce karıştırılır. Hamuru için mayalan bezeler üçe ayrılıp açılarak tahin ile yağın karışımıyla yufkalar tek tek yağlanır. Elde ettiğimiz yufkaların her katına yağlı harç sürüldükten sonra kıymalı harç koyularak üstüne yumurta sarısı sürülüp çörek otu ve susam eklenerek fırında pişirilir. Develi'ye gelip de çayın yanında o müthiş kendi yapımları peynir, tereyağı, bal reçelinden tatmadan gitmek olmaz. Bir de tandırda böreğinden tattınız mı sizi çok derinlere alıp götürür. Hem kalbe hem mideye şifa ciriş yemeği. Pırasagillerden olan çiriş mevsiminde yenilecek en şifalı bir bitki türüdür. Temizlenen çirişler doğrandıktan sonra soğanlı salçalı sos ile buluşturularak biraz tuz katılıp kavrulur. Üstüne arzuya göre pirinç veya bulgur katılıp çok az su katılarak pişirilir. Damaklarda ayrı bir şölen içli kete. Süt, şeker ve maya bir araya getirilerek mayanın kabarması beklenir. Daha sonra içine ayçiçek yağı, yumurta akı da katılarak karıştırılır. Sonrasında un ilave edilerek yumuşak bir hamur elde edilerek mayalanmaya bırakılır. Daha sonra tereyağını koyulan un iyice karıştırılarak içine bir tutam tuz katılarak altı kapatılır.
Bomba tatlı nevzine. Ana malzemesi pekmez olan meşhur tatlının hamuruna yoğurt, ceviz, tahin, yağ, un ile biraz da pekmez katılarak kıvamını getirilen hamur tepsiye dökülür. Pişirilen tatlıya pekmez şerbeti dökülerek dinlendikten sonra artık damaklarda buluşmaya hazırdır. Damaklarda iz bırakacak çemen. Çay saatlerinde ve kahvaltı masalarında olmazsa olmaz çemen. Kokusuyla, tadıyla, yörenin baharatlarıyla eşsiz bir lezzet. Mutlaka geldiğinizde tadına bakın. Hatta alın, siz de sabah kahvaltılarında yumurtalı çemen yapın, bizden söylemesi. Bu tirit başka tirit. Ekmek veya elde açılan yufkaların rulo şeklinde sarılıp kesilip tepsiye dizilir. Sonrasında tavuk göğüsleri haşlanıp didiklenerek yufkaların üstüne konulur. Çok az yağ ve salça sosu pişirilerek tiridin üstünde gezdirilir. Şifa deposu Gilaboru. Önemli geçim kaynaklarından biri de Gilaboru'dur. Birçok hastalığa şifa olan ama özellikle idrar yolu enfeksiyonlarında ve böbrek taşı düşürmede muhteşem bir etkisi olan meyvenin yetiştiriciliğinin büyük bir bölümü Bünyan'da yapılmaktadır. Kaşıklara sığmayan, damaklarda patlayan lezzet mantı. Minik kare hamurlarının bükülmesiyle kırk taneden az olmamak kaydıyla bir kaşığa sığmasıyla bilinen Kayseri mantısı nohut büyüklüğünde yapılıyor. Tepsi mantısı, yağ mantısı, çıtır mantısı gibi otuz altı farklı mantı çeşidi vardır burada. Kayseri mantısının sulu ve sarımsaklı yoğurtla servis edilmesi kendisini diğer mantılardan farklı kılmaktadır. Muhteşem bomba lezzet arabaşı. Haşlanan tavuk etleri didiklenerek salçalı suda kaynatılıp baharatları katılarak dinlenmeye alınır. Su ile un karışımından elde edilen muhallebi tepsiye dökülerek soğutulur. Kesilerek kalıp şekline kesilen hamur parçaları ile yenilen eşsiz bir tattır. Görseli bir şahane, lezzeti ayrı bir şahane, yağlama. Açılan ince hamurların içine kıymalı, soğanlı, domates, biber ve salça eşliğinde kavrulan sos dökülerek kat kat dizilerek yoğurt eşliğinde servis edilir. Bu tat dillere destandır. Yemeden damağınıza bırakacağı tadı hissetmeden gitmeyiniz. Sonra pişman olmanızı istemeyiz. Bizden söylemesi. Gelip de yenilmeden gidilemeyen sucuk ekmek. Muhteşem doğal güzelliklerin arasında pamuk tadında beyazların içinde sucuk ekmek yemeden giderseniz çok şey kaybedersiniz, bizden söylemesi. Atalarımızdan bizlere miras bir tat, pastırma. Buralara gelip de pastırma yemeden gidilir mi hiç? Hatta sevdiklerinize dahi ikram için güvenli bir şekilde paket yapıp götürebilirsiniz. Aklınızda olsun.
Tarih kokan ilçesi Develi, Kayseri il merkezine D iki yüz altmış karayolu üzerinden yaklaşık kırk beş kilometre ile elli dakika mesafededir. Başkent Ankara'ya O yirmi bir ve D iki yüz altmış üzerinden üç yüz yetmiş beş kilometre ile dört saat on beş dakikadır. Şayet uçak ile gelmek isterseniz Kayseri Havalimanı'na bir saatte inip buradan ilçeye ulaşabilirsiniz. İstanbul'a ise O dört karayolu üzerinden yaklaşık sekiz yüz beş kilometre ile yaklaşık sekiz buçuk saatlik mesafede bulunmaktadır. Kayseri Havalimanı'ndan İstanbul'a ise yaklaşık bir saat on beş dakikada ulaşım sağlanabilmektedir. İl merkezi Kayseri'den Develi ilçesine her gün belirli saatlerde toplu taşıma ile de ulaşım sağlanmaktadır. Develi İzmir arası dokuz yüz kilometredir. Ulaşım on bir saat sürmektedir. Uçakla bir buçuk saatte Kayseri'ye ulaşmak mümkündür. Erciyes'in en güzel çiçeği Kayseri Develi'ye yelken açın. İç Anadolu'ya Kayseri'ye kadar gelip de Develi'yi, bu güzeller güzeli ve tarihi şehri dünya gözüyle görmeden olmaz. Kayseri'ye geldiğinizde ilk uğrayacağınız yerlerden olması gereken Develi'nin havasını soluyun, tarihe tanıklık edin, ruhunuz dinlensin, bedeniniz tazelensin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.